Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte bir tane kutu açılımı yapıyoruz. Rubik küp kutu açılımı. Kutunun içinde neler var hemen söyleyeyim. Bir saniye. Bir tane Moyu Timer var. Bir de bir tane Moyu Meilan üç çarpı üç var magnetik. Şimdi kutu açılımına hemen başlayalım. Keseyim ben. Tamam. Paketi açtım. Evet. Bence ben bir paketi açayım ben size hemen. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paketi açtık. Şimdi önce üç çarpı üç küpü açalım. Tamam, paketi açtık. Evet. Önce bizi küp karşıladı. Önce standı çıkarttık. Küpü çıkarttık. Bir de burada tornavidalar var. Onu da çıkartayım. Dur, paketi açayım hemen arkadaşlar. Ay, tamam. Şeyi de çıkarttım. Önce küp burada. Önce bir dönüşlere gelelim. Gayet hızlı. Magnetik. Evet. Şimdi burada bir koyma standı var. Ay. Aa, koyamadım, bir dakika. Koydum. Şimdi tornavidaları göstereyim.
Burada bir tane çözüm kılavuzu çıktı. Şimdi burada tornavida çıktı. Şimdi fazla vakit kaybetmeden timer'ı da açalım. Şöyle bakalım bir pili var mı? Pili yok galiba. Bu ne? Tamam. Pili yok arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Pek güzel bir e, video olmadı ama hani elimden gelince yapmaya çalıştım. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.